Efendim merhabalar, selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün Deva Mikrofon'da 3. bölümü çekiyoruz ve 3. bölümde öyle değerli bir misafirimiz var ki burada onu görmek bizleri çok mutlu etti. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Dijital Dönüşüm ve Teknoloji Politikalar Başkanı Burak Dalgın. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Sizdeki enerji bize geçti.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi başkanımla beraber bir söyleşimiz olacak. Aslında şöyle bir şey var. Yani özellikle Deva Partisi takip edenler ve partimizi dışarıdan takip edenler de bu videoları bekliyor.
Peki.
Bir de Burak Dalgın olunca ama yani bir ortam, bununla beraber bir söyleşi, bir güzellik bizi bekliyor.
Estağfurullah ya. Yok öyle bir şey. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başkanım sizi tanıyalım mı?
Ben Burak Dalgın, partinin kurucularından bir tanesiyim. Dijital dönüşüm ve teknoloji politikalarından sorumlu genel başkan yardımcısıyım. Kendi hayatımda da bir uluslararası yatırım fonunun yöneticisiyim.
Peki başkanım.
Kısa hikaye bu.
Başkanım son zamanlarda Deva Partisi'nin yapmış olduğu atılımlarla beraber, açıkladığı eylem planlarla beraber siz de bir eylem planı içerisinde oldunuz.
Doğru.
Özellikle yarına atılım eylem planı açıklandı ve bununla beraber ses getirdi. Kamuoyunda sizlere dönüşü nasıl oldu bunun?
Çok pozitifti. Çünkü birkaç sebepten dolayı. Şimdi bir tanesi, Türkiye'de bu işi yapan başka bir parti yok. O yüzden bizim bu hep başından beri parti kuruluşundan itibaren söylediğimiz yeni siyaset, yeni nesil siyasetin hakikaten bir ete kemiğe bürünmüş bir haliydi bu. İkincisi, Türkiye maalesef bir vasatistan haline getirilmiş durumda. Sürekli ülkenin ufku baskılanıyor. Nasıl baskılanıyor? İşte çıkar telefonunu. İşte evi ısıtmasan ne olur? Et yemesen ne olur? Şunu da almayı verin diyerek sürekli insanların ufku baskılanıyor. Biz bunu bir yıktık. Değil mi? Türkiye'nin ufkunun, vatandaşlarımızın ufkunun, bilhassa gençlerimizin ufkunun hakikaten küresel ölçekte olabileceğini gösterdik. Hakikaten o çağ atlamak meselesi o. İkinci büyük nokta bu. Üçüncüsü de bence tabii başta Sayın Genel Başkanımızın katılımıyla güzel bir lansman oldu diye düşünüyorum.
Çok güzel oldu. Ses getirdi.
Onun da etkisi oldu diye düşünüyorum.
Sosyal medya, gerek ulusal basın gerek yerel basın buna iyi bir yer verdi. Ama böyle yaşımız her ne kadar genç olsa da siyaseti 3 aşağı 5 yukarı takip ettiğimiz kadar hiçbir partide böyle bir açılım, böyle bir insanlara duyuru, bununla alakalı bir eylem planı açıklanmadı. Herkes üç şeye odaklanmış. İşte yeri geldiği zaman konuşulur. İşte adalettir, ekonomidir, özgürlüktür. Bugün Deva Partisi bu atılımı yaparak insanlara veya işte dışarıdan ülkemizi takip eden insanlara başka bir bakış açısı getirdi galiba.
Ya şöyle, şimdi birincisi iki açıdan cevap vereyim ona. Birincisi, bu söyledikleriniz zaten bu teknolojik atılım olmadan mümkün değil.
Evet.
Örnek verelim. Ekonomik kalkınma teknolojiyi düzgün kullanmadan mümkün değil. O gün atılım planında da, yarın atılım planında da söyledim. Bizim ihracatımızın kilosu 1 dolar. 1 kiloluk mal satıyoruz, 1 dolar para kazanıyoruz. Güney Kore burada 3 dolara yürüyor. Almanya 4 dolarda, Japonya 4 dolarda. Siz zaten bu aradaki fark ne? İçinde ne kadar teknoloji ve bilgi oldu. Bu zaten zenginleşmenin yolu. Bunu çeşitli örneklerle de arttırmak mümkün. Sadece Apple şirketinin kasasındaki para bizim borsadaki bütün şirketleri satın alacak kadar.
Yani bu iş aslında ekonominin de devası bu. En büyük noktalardan bir tanesi bu. Diğeri, ben sık sık tekrarlıyorum, rahmetli Özal'ın sözü, hayallerimize bile erişemezler diye. Biraz durum böyle yani.
İnşallah sizle beraber ve ekiple beraber halkımız hayallere erişecek.
Hep beraber inşallah.
Aslında insanların çok büyük özlemi var.
Halkımız erişecek. Yok yok. Vatandaşlarımız siyasetin çok önünde.
Kesinlikle.
Vatandaşı kimse suçlamasın. Vatandaşın ufku, bilhassa gençlerin ufku siyasetin çok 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 ötesinde. Siyaset geriden geliyor. Ama bakın bu birazcık dünya tarihi boyunca da böyle. Mesela sanayi devrimine gidelim 150 sene önceye. Önce teknoloji değişiyor. Nasıl değişiyor?
Evet.
İşte buhar makinesi geliyor, telgraf geliyor, demiryolu geliyor. Olağanüstü bir teknolojik dönüşüm var. Sonra ne değişiyor? Ekonomi değişiyor. Fabrikalar kurulmaya başlanıyor. İşte ham maddeler naklediliyor falan filan. Ondan sonra toplumsal ilişkiler değişiyor. Ne oluyor? İşçi sınıfı diye bir şey oluşuyor. İşçi yok daha önce. İşte hafta sonu diye bir kavram ortaya çıkıyor. Hafta sonu diye bir şey ondan önce yok.
Aynen.
En son en geriden siyasetle hukuk geliyor. Bunun çok benzerini çok daha sıkıştırılmış ve sert bir şekilde bugün yaşıyoruz. Bakın şöyle bir örnek verelim. Bundan 15 sene önce iPhone yok. Bitcoin yok. Uber yok. Spotify yok. Şimdi bunların olmadığı bir dünyayı arkadaşlarımız pek hayal edemiyorlar, değil mi? Sırf 15 senenin meselesi bunlar.
Aynen öyle.
Bunu 30 seneye çıkarırsanız bunlara bir o kadar daha sayabiliriz yani.
Kesinlikle.
O yüzden bunu yakalamak mecburiyetindeyiz.
Şimdi başkanım sahadasınız, dolaşıyorsunuz.
Evet.
Bugün Sultan Gazi, birazdan başka bir ilçemize geçeceksiniz.
Doğru.
Teşkilat başkanları, işte ilçe başkanlarıyla beraber haşır naşır içerisindesiniz ve bir ortam, bununla beraber bir güzellik oluşuyor. Sahada halkımızda bir karamsarlık var mı? Ya biz de sahadayız ama sonuçta bir genel başkan yardımcısının onun bakış açısı, onun dokunuşu bizimkisi kadar etkili olmayabiliyor. Ama sizin böyle gözlemleriniz, şu anda bakıyorum ki halk tamamen kilitlenmiş elektrik faturası, tamamen kilitlenmiş ya artık şeyi geçti.
Haklılar.
Yani ben önceden hep söylüyorum, çalıştığımız zaman kenara 3-5 kuruş para biriktirirsin. Para biriktirmeye geçtik, eksiye düşüyoruz. Elimizde ne var ne yok satıyoruz, hayatımızı geçindirelim. En büyük kaygılarımızdan bir tanesi de çocuklar. Gelecek kuramıyoruz. Sadece dediniz ya, al telefonu, çocuğa telefonu uzat, hayat sürmüyor. O telefonu çocuğa hayat kazandırmıyor ama sahada bunun etkisi daha fazla. Siz ne görüyorsunuz sahada?
Tabii ki daha fazla. Yani vatandaşımız haklı olarak çok şikayetçi. Nasıl şikayetçi olmasın ki? Yani bugün dolar kuru takibi 12 yaşında çocuklara kadar düştüyse bu normal değil. 12 yaşında bir çocuğun çok daha farklı ilgi alanları olması lazım.
Evet.
İşte desteklediği spor kulübüne bakabilir, sevdiği şarkıcıya bakabilir, işte sınavlarından stres olabilir ama dolar kuru bakmıyor olması lazım.
Kesin.
Bunu büyütmek lazım, değil mi? Ya biz aslında bir insanın ihtiyaçları Giderek daha rafine, daha lüks hale geliyor olması lazım normal şartlarda. İleri giden bir ülkede biz hakikaten kendimize hep gelişmekte olan ülke diyoruz ya. Biz hakikaten gelişiyor olsak giderek daha lüks problemlerimizin olması lazım. Halbuki şu anda tam tersi. Bizim problemlerimiz giderek daha temel yere doğru iniyor. Nereye iniyor? Barınma. Değil mi? Öğrenciler yurt bulabilecek miyim diye korkuyor. Nereye iniyor? Isınma. Bugün Türkiye'nin her tarafındaki aileler ben doğalgazımı ne kadar yakarım, elektriğimi ne kadar yakarım diye düşünüyor, değil mi?
Battaniyeyle oturuyorlar.
Aynen. Nereye iniyor? Beslenme. Bugün pazara giden, süpermarkete giden her vatandaşımız şeyin hesabını yapıyor mu, yapmıyor mu? Aldığı ürünün ben bunu alabilir miyim?
Kesinlikle.
En temel şeylerin, bakın biber alabilir miyim? Salatalık alabilir miyim? Yani eskiden bu bir sene önce falan et alabilir miyim de biliyorsunuz.
Meşhurdu.
Şimdi olay nereye geldi?
Her şeye geldi artık.
Salatalık alabilir miyim deyiz biz yani.
Başkanım mesela Osmanlı zamanında ve Osmanlı sonrası Cumhuriyet kurulduktan sonra sanayiye çokça önem verildi. Ama baktığımız zaman son yıllarda sanayi bir devrim kapandı. Artık hazır mı alıştı?
Ya şöyle, bizim Türkiye'de maalesef son 4 senede özel sektörün yeni yarattığı istihdam sıfır.
Kesinlikle.
Bakın 4 yılda özel sektör hiç istihdam yaratamamış. Bu çok korkunç bir rakam. Neden korkunç? Zaten normal büyümekte olan, büyümesi gereken bir ülke için bu zaten korkutucu. Üstüne biz her sene 1 milyon genç arkadaşımıza iş bulmak zorundayız. Nüfusumuz aşağıdan 1 milyon kişi geliyor yani, değil mi? Çalışma çağına geliyor. Siz bunlara iş bulamamışsınız. Bırakın mevcut işsizleri eritmeyi. Yeni gelen 1 milyon kişiye de iş bulamamışsınız. Özel sektör nasıl yatırım yapacak bu ortamda? Bakın Türkiye'nin yatırımdan, üretimden, ihracattan başka bir çıkış yolu yok. Bunun temeli de güven ve iyi idare. Zaten bizim çözmemiz gereken meselelerden bir tanesi bu. Ekonomi eylem planı da zaten bunun etrafında. Yarın atılma eylem planı da işin ilginci bunun etrafında. Hukuk adalet de bunun etrafında. Önce bunu çözeceğiz ki bu millet, bu memleket onun üzerine kalkınsın.
Teknoloji.
Teknoloji yeni geliyor.
Teknoloji artık telefon değil değil mi başkanım ya? Şimdi işte kameralı telefon var.
Şimdi bakın.
Şunu yap, bunu yap ama sadece orada kalmadı.
Şöyle telefondan başladınız. Telefonla ilgili arkadaşlar 3 tip ülke var. Tamam. 1. Telefonun tasarımını yapan, içindeki yazılımını yapan, onu markalaştıran ülkeler. En çok parayı bunlar kazanıyor. 2. Telefonun makinesini üretenler. Bu genelde Asya'da fason üreticileri oluyor. 3. Telefonun kılıfını üretebilen ülkeler. Şimdi Türkiye'mizin karar vermesi gereken şey bu. Biz telefonun tasarlayan, ille telefon olması şart değil bu arada. Telefonu bir örnek olarak veriyorum.
Örnek.
Yani herhangi bir ürünü tasarlayan, markalaştıran, içindeki katma değeri yaratan mı olacağız? Ki çok para kazanalım. Bu memleket refah kavuşsun. Biz bunun fason üreticisi mi olacağız?
Yoksa işte kılıfını üreten mi olacağız? Türkiye'nin tercihi bu.
Sizce?
Bence bütün yarın atılım eylem planı zaten birincisi olmak yolunda değil mi?
Değil mi?
Onun için koskoca atılım planı yazdık yani. Hep beraber arkadaşlarımızla.
Peki kolay para kazanmak hepimizin merak ettiği, hepimiz illa işte kolay para kazanalım, işte hayat şartlarımız artsın ve gündeme son yıllarda oturan kripto paralar, işte Bitcoin ve birçok.
Evet. Evet. Yatırım tavsiyesi değildir diye alt yazı geçiyor olması lazım şu anda.
Başkanım biz değildir. Yatırım tavsiyesi değil kesinlikle ama sizce Türkiye, bir de bakıyorum ki 3 aşağı 5 yukarı vatandaşımız, halkımız artık yıprandığı için elindeki imkanlarla beraber oradan bir gelir elde etmenin derdinde.
<laughs> Evet. Doğru.
Faturasını ödeyeni gördüm. Bir şekilde.
Anlamadım.
Faturasını ödeyeni gördüm. Aa, ben burada 3-5 kuruş kar yaptım.
Ha.
Hemen faturamı ödedim diyeni gördüm yani. Bu duruma şahit oldum. Sizce geride miyiz, ileride miyiz?
Ya şöyle onu birkaç şeye ayıralım isterseniz.
Hatta çok mu artık üzerine gittik?
Bu çünkü birazcık hassas bir konu. Şimdi birincisi vatandaşlarımızın bildikleri, anladıkları şeye yatırım yapmaları lazım. Bu bir. İkincisi kesinlikle kaldıraçlı işlem, yani borç alarak oraya para koymak falan gibi işlere girişmemeleri lazım. Bu iki. Varlıklarının çok büyük bir kısmını oraya yatırmamaları lazım. Bu üç. Şimdi bu temel finansal okuryazarlık meselesini bir söyleyelim. Bundan ayrı olarak ülkemizin vatandaşlarımıza fırsat yaratması lazım ki çeşitli seçenekleri değerlendirebilsinler. Şu anda Türkiye'de işte vatandaşlarımız bir şekilde parasını korumak için, değil mi? Enflasyonun bu seviyeye çıktığı, dolar kurunun bu hale geldiği ülkede bu tip yerlere yöneliyorlar.
Evet.
Dikkatli olmalarını öneriyorum. Ama bundan ayrı bir politika olarak biz kripto parada Türkiye'nin ve blok zincirde, onun altındaki teknolojide Türkiye'nin önünü açacağız. Çok açık. Çünkü bizim yarın atılma eylem planının ana temalarından bir tanesi takip değil sıçrama. Bu ne demek? Diğer ülkeleri birebir takip ederek onları yakalamamız artık zor. Mümkün değil hatta. Mesela New York'taki ya da Londra'daki gibi bir tahvil ya da hisse senedi borsası biz oluşturamayız. Çok zor yani. Ama kripto parada Türkiye dünyanın merkezlerinden biri olabilir. Blok zincirde dünyanın merkezlerinden biri olabilir. Biz de bunu yapacağız. Nasıl yapacağız? Dünya ile entegre bir regülasyon, düzenleme yapacağız. Nasıl yapacağız? Belli düzenleme test bölgeleri kuracağız ki ürünler orada kullanılabilsin. Mesela Türkiye'nin bazı sektörlerinde ya da bazı kasabalarında Bitcoin geçebilir. Değil mi?
Evet.
Bütün Türkiye'yi açmak zorunda değilsiniz. Nasıl yapacağız? Finansal okuryazarlığı arttırarak ve tüketiciyi destekleyerek yapacağız. Ama bu bir yaklaşım meselesi. Bütün bunlar arkadaşlar, şunu unutmayın lütfen. Bu işler bir teknoloji meselesi değil. Bu işler bir zihniyet meselesi.
Kesinlikle başkanım. Aslında böyle bir yaklaşım varsa, dünyada böyle bir yaklaşım varsa ülkeye de bir entegre olması gerekiyor.
Hem entegre olması hem de onların önüne geçmesi mümkün. Bakın yani gene aynı şeyi söylüyorum.
Değil mi? Londra'ya gitmeye gerek yok.
HAYALLERİMİZE bile yetişemezler. O boş bir laf değil ya da çağ atlayacağız boş bir laf değil.
Şimdi gençlerimizin en çok sorularından bir tanesi, hatta halkımızın, vatandaşlarımızın en çok sorularından bir tanesi, çok fazla internetle alakalı sorunlar yaşıyoruz ve çok çok bedeller ödüyoruz.
Korkunç, korkunç, rezalet, utanç verici.
Ya benim anlamadığım bir şey var. Kar yağıyor, internet çekmez. Allah göstermesin, ülkemizin başında böyle bir musibet gelmesin. Deprem olur, telefon çekmez. İnternetle alakalı sorunlarla karşılaşırız ve biz bunun vergisini ödüyoruz. Biz bunun büyük bedellerini ödüyoruz.
Tabii tabii.
Ya orada 5 tane problem var. Bizim de buna çözümümüz var. 5 probleme karşı 5H'den oluşan biz buna bir entegre bir perspektifimiz var. Genel bir yaklaşımımız var. 5H. Ne demek? Birazcık açalım.
Açalım başkanım.
Türkiye'de internet çok yavaş. Yavaş ne demek? Dünyada 100. sırada demek. Rezalet ya. Dünyada 100. Zaten kaç ülke var düşünün. Yani kimlerin arkasında olduğunuzu şöyle bir düşünün. Romanya'nın 6'da biri Türkiye'deki internet hızı. Polonya'nın 3'te biri. Benzer ülkelerle mukayese ediyorum. Demek ki yavaş internete karşı hızlı internet. Değil mi? Birinci H bu.
Evet.
İkincisi, Türkiye'de internet bayağı pahalı. Hele aldığımız hizmetin kalitesine göre ve milli gelirimize göre Avrupa'daki sonuncu falanız. Demek ki hesaplı internet ikincisi. Üçüncüsü, pek çok yerde internet çekmiyor. Değil mi?
En büyük algı, en büyük sorun o zaten.
Yani bunun neticesi hem yollarda falan çekmiyor, hem evde bile çekmiyor. Bunun neticesi ne oluyor arkadaşlar? Türkiye'de pandemi döneminde 4 milyon genç arkadaşımız derslerini takip edemedi.
Evet.
Bundan daha büyük bir beka meselesi olabilir mi? 4 milyon çocuğun derslerini takip edememesinden daha büyük bir mesele olabilir mi bu ülkede? Ha demek ki her yerde internet üçüncüsü. Özellikle bu yurtlardaki arkadaşlara sesleniyorum. Merak etmeyin, o işi halledeceğiz yani. Her yerde internet. Dördüncüsü, bir operatör değiştirmeye kalktığınızda o Allah'lık yani paket değiştirmeye kalktığınızda ha demek ki hizmet odaklı internet dördüncüsü. Beşincisi de hür internet. Çünkü Türkiye'de internet acayip derecede yasaklı. Yasaklı ne demek? Bir örnek vereyim size. İnternet özgürlükleri de böyle bir hürriyetlerle ilgili de bir şey var. Sıralama var. Biz özgür değil kategorisindeyiz. Kimin arkasındayız? Bangladeş'in gerisinde. Zimbabwe'nin gerisinde. Kolombiya'nın gerisinde. Şimdi Türkiye bu ligi falan hak etmiyor yani. Ha demek ki 5H ne? Hızlı, hesaplı, her yerde, hizmet odaklı ve hür internet. Bunu nasıl yapacağımızı da anlattık. Bütçesiyle falan. Deva Partisi org.tr bölü 5H adresinde ilgilenen arkadaşlarımız bakabilir.
Takip edebilirler.
Marka zikretmeyeyim. Marka ismi zikretmek uygun değil ama genel olarak Türkiye'deki yerli ve yabancı girişimlerin önündeki bütün duvarları kaldıracağız. Buna uluslararası ödeme sistemleri de dahil, yolcu taşıma uygulamaları da dahil.
Kesinlikle bir rahatlama olacak o zaman.
Olacaktır.
Başkanım şimdi NFT hediye ettiniz.
Evet.
Biz Deva Partisi olarak da Metaverse'de ilk partiyiz.
Doğru.
Orada da büyük potansiyele doğru ilerliyoruz.
İnşallah. Yani her, her masadayız. <laughs> Her yere bir girmek lazım.
Her yerde olacağız.
Bir de vatandaşın ufkunu ileriye taşımak gibi bir misyonumuz da var.
Şimdi bunlar hazırlanmış sorular.
Evet. Hadi bakalım.
Yani 3 aşağı 5 yukarı benim arkadaşlarımla beraber. Şu anda soru bende.
Hadi bakalım.
Ali Başkan'la nasıl tanıştınız? Genel Başkanımız.
Bizim çok ortak tanıdığımız vardı genel başkanımızla. Çünkü ben yatırım sektöründe bir kişiyim. Kendisi de biliyorsunuz 15 sene Türk ekonomisini idare etti çok büyük başarıyla. Ortak çok fazla tanıdığımız vardı. Bu artık Türkiye'nin gidişatının maalesef çok acı bir noktaya gittiği dönemde benim de kaygılarım vardı. Kendisinin de tabii belli bir harekete geçme noktasındaydı.
O dönemde tanıştık. Sonra programı yazan ekibe bir parçası olarak oraya katkı verdim. Sonra partinin kuruluşu ve işte ondan sonrasında hep beraber yaşadık zaten.
Partimiz iyi ki sizi tanımış.
Sağ olun, estağfurullah.
Yani biz de sizi iyi ki tanıdık. Bir sorum daha olacak başkanım. Ondan sonra artık.
Bu soru kolaydı. Bakalım ikinci soru nasıl gelecek.
İkinci soru daha da kolay.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi gençlerimize, halkımıza, vatandaşlarımıza şu dönemdeki en büyük tavsiyeniz ne olabilir?
Of, son tam yaşlıya sorulacak soru sordunuz. Yani.
<laughs> Herkese.
Gençlerimize tavsiyeniz nedir? Ya şöyle iki tane tavsiyem var ya da önerim var. Bir tanesi enseyi karartmayın lütfen. Türkiye her türlü badireyi atlattı, gene atlatacak. İnşallah yani yarınlar daha güzel olacak. O bakımdan enseyi karartmayın. Hakikaten zor günlerden geçiyoruz. Ama hep beraber başaracağız inşallah. O konuda benim inancım net ama hep beraber bunun üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.
İnşallah.
Diğeri de biraz da genç arkadaşlarımızın kendilerine evrensel kabiliyetler odaklı yatırım yapmalarını öneriyorum. Evrensel kabiliyetler odaklı yatırım her şey olabilir. Yani bu saç kesmek de olur, marangozluk da olur, yazılımcılık da olur, hiç fark etmez. Evrensel kabiliyetin testi şu: sizi bugün alıp Brezilya'ya koysalar ya da Japonya'ya koysalar onu yapabilir misiniz, yapamaz mısınız?
Evet.
Bu tip kabiliyetlere odaklanırsanız iyi olur. Şu anda dünya tarihinde asla olmadığı kadar fazla bilgiye erişim var. YouTube'da istediğiniz her konunun videosu var. İnternet zaten bir derya. Bunu kullanıp kendilerine yatırım yapmalarını öneririm.
Peki. Şimdi başkanım Deva her yerde ya. Deva artık mikrofonda.
Evet, çok güzel bir program. Tebrik ediyorum.
Çok da güzel oldu. Şimdi başkanımızın zamanı kısıtlı. Böyle bir söz almak istiyorum. Daha böyle geniş kapsamlı. Daha böyle konuları irdeliye irdeliye.
İrdele, irdele.
<laughs> Herkes de böyle hızlı bir şekilde iletişime geçe geçe şey yapalım.
Peki.
Başkanım ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Konuk ettiğiniz için.
İnşallah Sultan Gazi ilçemiz her zaman sizi bekliyor. Baş tacısınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz. İnşallah yeni programda da görüşmek üzere diyelim.
İnşallah. Evet, Deva Mikrofon'da bizleri takip edin. Takip ettikçe bizleri ben eminim ki birçok başkanımızı burada ağırlayacağız ve birçok başkanımızla beraber de Deva Mikrofon'da ekranlarında sizlerle beraber olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.